Merhaba. Ören'den ayrıldıktan sonra Türk evleri ve çökertmeye geçerek Mazı'ya geldik. Buradan aşağı Mazı'ya ve Ilgın Koyu'na ulaşıyoruz. İlk olarak yerleşip yol yorgunluğunu atmak için kendimizi serin sulara bırakıyoruz. Ve nihayet kamp ateşi yakarak akşam yemeği hazırlıklarını başlıyor. Ve geceyi ateş başında tamamlıyoruz. Günün ilk ışıklarıyla hazır ortalıkta hareketlenmeden çekime başlıyorum. Alanın bu kısmı zeytin bahçesi olarak taş duvarla ayrılmış.
Karavanın arkasında kalan kısımda yamaçta bir pansiyon var. Bu pansiyon dışında bu koyda faydalanılabilecek hiçbir şey yok. Fakat alışveriş için Aşağı Mazı Hurma Koyu 20 dakika yürüyüş mesafesinde ve burada ihtiyacınız olan her şeyi karşılamak mümkün. Koyun bu tarafında suyu kaba da olsa birkaç noktada tatlı su kaynağı var. Koya giriş kısmında demir bir kapı var. 5 gün burada kalmamıza rağmen kapandığını görmedim. Buradan itibaren denize kadar olan kısımda konaklamak mümkün. Telefon ve internet erişiminde bir sorun yaşanmıyor.
2020 yazında buraya gelinceye kadar buradan daha güzeline denk gelmediğimden dolayı kamp yapmayı seven kuzenimi de arayıp onları da davet ettim. Ve iyi ki geldiler. Onlarla burası daha da güzelleşti. 2 gün daha burada kaldıktan sonra başka bir kamp için buradan ayrıldık.